Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Canatan, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı. Sizlere bölümle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Sosyal Hizmet bölümümüz birçok mezun verdi bugüne kadar. Hem lisans, hem yüksek lisans, hem de doktorası olan tecrübeli bir bölümümüz. Bölümümüzde çok değerli öğretim üyeleri görev yapıyor. Müfredatımıza baktığımız zaman dört yıllık bir müfredatımız var. Bu müfredatın ilk yılı giriş derslerinden oluşuyor. Pek çok bölümde olduğu gibi bizde de e, giriş dersleriyle bir temel atıyoruz. Daha sonra ikinci ve üçüncü yılda e, meslek ağırlıklı derslerle genel dersleri birleştirdiğimiz bir programımız var. Son yıl ise e, staj ve tez çalışmasından oluşan faaliyetlerimiz e, oluyor. Staj deyince özellikle sosyal hizmet kurumlarında stajları yaptırıyoruz iki dönem halinde. Bu bulunduğunuz bir çevredeki sosyal hizmet kurumu olabileceği gibi bizim okulumuzun bulduğu İstanbul'un işte okul çevresinde mümkün olduğunca merkezi e, alanlarda diyelim e, mevcut olan kurumlardan biri e, olabiliyor. Bu konuda mümkün olduğunca öğrencilerimize destek vermeye e, çalışıyoruz. E, bizim bölüme gelip e, bu bölümü okuyan öğrencilerin yandal ve çap yapma imkanları da her zaman e, mevcut. Üniversitemizde sosyoloji, psikoloji, siyaset bilim ve uluslararası ilişkiler alanında çap yapma e, imkanları var. Ve diğer bütün neredeyse bölümlerde de yandal e, imkanları var. Ondan fazla e, e, yabancı ülkeyle yapılmış Erasmus e, anlaşmalarımız var. E, bu çerçevede gidip gelen gayet memnun olan öğrencilerimiz e, oldu. Eğer yurt dışından ders alma imkanınız olursa iyi bir hazırlıkla giderseniz zaman kaybınız da e, olmuyor. Üniversitemizde öğrencileri yabancı dil bakımından desteklemek için E, bedava, ücretsiz e, dil kurslarımız var. İngilizce başta olmak üzere modern dillerde e, dil kursları veriyoruz. İş olanaklarına gelince sosyal hizmetler geçtiğimiz yıllarda tabii ki çok daha popüler olan bir meslek dalıydı. Giderek belki iş imkanları e, daralıyor ama buna rağmen halen e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmet Bakanlığı, Adalet ve Sağlık e, Bakanlığı bünyesindeki sosyal hizmet kuruluşlarında görev alma imkanlarınız e, var. Örnek vermek gerekirse sosyal hizmet merkezleri, çocuk evleri siteleri, bağımlılıkla mücadele birimleri, cezaevleri, adliye ve hastaneler ve ayrıca huzurevi gibi kurumlarda çalışma imkanınız var. Tabii ki e, herkes hemen eğitimi bitirir bitirmez e, çalışmak zorunda değil. İsteyen kişilerin e, akademik e, kariyer yapma imkanları da bulunuyor. Üniversitemizde e, hem yüksek lisans hem de doktora alanında sosyal hizmette e, akademik kariyer yapma imkanlarınız e, mevcut. E, yine bu yandal çaptal örneklerinden hareketle aslında sosyal hizmeti bitirdikten sonra başka e, disiplinlerde de e, yüksek lisans ve doktora yapma imkanlarınız e, mevcut. Biz İstanbul'da iddialı bir e, bölümümüz. Geçtiğimiz yıl e, kabul e, puanlarına göre ikinci sırada gelen bir e, bölümümüz. Dolayısıyla puanlarınızın iyi olması bu bölüme e, girmede e, size e, imkan sunacak diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, e, bu sene e, olağanüstü bir durum yaşıyoruz. E, pandemi sebebiyle yüz yüze e, tanışma, tanıtma imkanlarımız maalesef olmayacak. Sizlere e, daha çok sosyal medya üzerinden e, hitap edeceğiz. Bütün sorularınızı sosyal medya hesaplarından, e, hocalarımızın e, mail adreslerinden e, cevaplamaya hazır e, durumda olacağız. Ayrıca üniversitemizi görmek için mutlaka gelip e, ana kampüsümüzü ziyaret etmenizde fayda var diye düşünüyorum.